Merhaba, bugün sizinle birlikte PUBG oynuyoruz değil mi Alp?
Evet.
Hadi Alp, atlayalım.
Benim kanalım var. TikTok kanalı. TikTok yapmayı öğrendim.
Hadi yetiş şuraya.
Aa, öldüm ya. Geliyorum oraya. Ben başka bir yere gittim. Neyse seni takip edeceğim. Nereye gidiyorsun?
Girdim.
Nereye gidiyorsun? Neresi çok olur. Neyse ben de geliyorum.
Ya düştüm.
Oraya mı geleceksin?
Arkadaşlar şu çatıya çıkmam.
Ya.
Ya yine düştüm. Çık. Çık şuradan. Bu sefer olacak. Lütfen ol. Yine düştüm. Bu sefer olsun.
Ben en zor yere çıkıyorum. Oh, çıktım.
Ya. Yine düştüm arkadaşlar. Nasıl çıkacağım oraya? Bari bu sefer olsun.
Ya o kim ya?
Ya inşallah bu sefer olur. Oluyordu, çok az kalmıştı bu sefer. Hadi inşallah olsun. İnşallah. Kim vurdu beni öyle?
Sen vurmadın.
Aa sen. Gördün mü seni? Öldürdüm Alp'i.
Ya Asım. Ya Asım niye öldürüyorsun? Ben seni hiç öldürmedim.
Yo, bir kere öldürdüm. Alp'i öldürdüm.
Yok.
<laughs> Neyse Alp. Alp.
Ben seni öldürmedim.
Alp sana bir şey diyeceğim. Alp.
Ya öldüm ne oldu?
Alp.
Ne oldu?
Arkadaşlardan kaç abone istiyorsun?
3800.
3800. Arkadaşlar Alp sizden 3800 abone istiyor.
Arkadaşlar benim TikTok kanalıma da 400 bin like istiyorum.
Gelirse çok mutlu oluruz. Yani gelmezse de bir şey olmaz.
Benim TikTok kanalıma da 400 istiyorum.
400. Benimkine 3800.
Seninkine 400.
Evet.
Evet arkadaşlar. Alp'e 400. Bana da 3800 verin. Yeter. Çok bayağı da istemiyoruz. Açgöz değil. Diğer para alan paracı açgözler gibi değil.
Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var.
İsmi Ahmet.
Evet. O da Roblox oynuyor ama annesi izin vermiyor.
Ahmet'e de buradan selamlar. Ahmet izliyorsan kanalımıza bir abone olup like atar mısın? Ben tek kanalımı hem tek bilen arkadaşım sensin.
Evet. TikTok da var değil mi? Senin TikTok'un da var, TikTok.
Evet.
Benim de TikTok'um var. Aslında eskiden yeni bir TikTok'lar çekerdik.
Evet. Artık çek.
Seninle birlikte çekiyorduk değil mi?
Evet.
Bir kere ama bir tane TikTok'umuz var. Tank var. Tank vinç'e dönüşüyor değil mi?
Evet. Birisi demiş ki o videoya birisi şöyle bir yorum yazmış.
Ne var?
Şarkısını beğendim ama video biraz saçma ama video biraz saçma, kendini geliştirebilirsin demiş. O arkadaşımıza şu an bu videoyu izliyorsa buradan kalpler.
Biz de evet. Arkadaşlar herkes Asım Eymen kanalını YouTube'a yazın ve çıksın. Değil mi Asım?
Evet.
Benim bir tane,
Asım Eymen kanalı değil bir de. Türk delikanlısı Eymen.
evet. Benim de var ama sendekinin.
Hı.
Anneminkini. Arkadaşlar bir de yorum yazın da.
Evet. Arkadaşlar bekleyin bir şey.
Yoruma Minecraft yazarsanız yorumlarınızı bekliyorum.
Aa! Öldüm lan.
Kalp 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 diyorum.
Evet. Arkadaşlar bu video bu kadar. Şimdi bir tane daha video atacağım. O değişim <laughs> ne videosu olduğunu söylemeyeyim. Bay bay. Sürpriz olsun.